Ve sevgili öğrencilerimiz ve sevgili öğrencilerimizin velileri, anneleri, babaları, kardeşleri, üniversitemizin iki bin yirmi üç yirmi dört mezuniyet törenimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. beş bin civarı. Ön lisans, lisans, lisansüstü ve önümüzdeki seneden itibaren inşallah yeni programlarla bazı yeni fakültelerimize öğrenci almak suretiyle inşallah, mesela eğitim fakültemizin bünyesindeki resim ve müzik öğretmenliği programını önümüzdeki eğitim öğretim yılından itibaren
Hakkari Üniversitemizin çok değerli rektör yardımcıları başta olmak üzere tüm akademisyen kadrosu, sevgili öğrenciler ve onların çok kıymetli aileleri, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, bugün güzel bir vesileyle yaklaşık bin dört yüze yakın öğrencimizin hayatlarının en önemli anlarından birinin içinde, yani mezuniyet töreni vesilesiyle sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu duyduğumu ifade etmek istiyorum. Üniversitenin mezuniyet anları hem ön lisans hem de lisans anlamında üniversitede aldığınız eğitimler, oraya gelinceye kadar biriktirdiğiniz her anın bir zorluğun belki de bir madalyası ve içimizden evet yaptım, başardım deme duygusunun pekiştiği bir başarı öyküsünün final noktası. Bu anlamda da bugün başarıyla mezun olan, bu zor yolculukta o diplomayı almaya hak kazanan, mezuniyete hak kazanan tüm gençlerimizi canı gönülden tebrik ediyorum. Ailelerinin onlarla muhakkak gurur duyduklarını yanlarında birçok aileye gelirken gördüm. Anne babalarını da kutluyorum. Evlatlarının bu mutlu gününde onların hayatlarının bir dönüm noktasında yalnız bırakmayan ve onlara hep destek olan tüm velilere de şükranlarımı sunuyorum. Muhakkak eğitim süreçlerinde üniversite bir dönüm noktası. Burada sadece akademik ve mesleki anlamda bir süreci öğrenmekle kalmayıp üniversitenin getirdiği, arkadaş ilişkilerinin getirdiği sosyal ortamlar, kültürel ortamlar, spor ortamları, kulüplerle beraber birey
Değerli öğrencilerimiz, arkamızı mezun
Belki zamanlar Sıfır kalmaz. Bu matematik bizi kandırıyor hocam. Elde var sorular, gözyaşları, boş umutlar. Hesaplar tutmaz.
Olacak. Vuruldum vuruldum baksana yerde mi kalacak?